Adım Mehmet Caner Bahçıvancı, yirmi bir yaşındayım. Ee, ailemle beraber Diyarbakır'da ikamet ediyorum. Ee, Dicle Üniversitesi Tıp Fakültesi dördüncü sınıf öğrencisiyim. Aynı zamanda okul okuduğum e, hastanede e, iki seneye aşkın süredir devlet memuru olarak çalışmaktayım. Temizlik personeli olarak çalışmaktayım. Ortaöğretim K P S S neticesinde iki yıl önce bir atamam gerçekleşti. Ee, böylelikle hem harçlığımı çıkartıp giderlerimi karşılıyorum.
Çok güzel.
Hem de aynı bölgede bulunan dekanlığımda da e, derslerimi görüyorum.
Harika. Gerçekten çok güzel.
Teşekkür ederim.
Çok iyi bir portre. Tebrik ediyorum. Nasıl denk geldi?
Şöyle, e, tıp fakültesini kazandığımız süreçte aklımızda zaten böyle bir proje vardı.
Hı hı.
Ortaöğretim K P S S hazırlıklarımızı da beraberinde yürütüyorduk daha doğrusu. Bunun sonucunda K P S S sınavından e, yüksek bir puan aldık. Aldığımız puan neticesinde de hastanenin yapmış olduğu alıma başvurdum. E, ve bu alım olumlu sonuçlandı. Bayağı Dicle Üniversitesi Ana Hastane binasına atamam gerçekleşti. İşte iki bin yirmi üç Haziran ayından beridir de aktif bir şekilde e, hem çalışıyorum hem okuyorum, öyle söyleyeyim.
Çok iyi. Çok iyi. Kaç kardeşin var?
Beş kardeşiz, ben tam ortancayım.
Öbürküler ne yapıyor? Okuyorlar mı yoksa çalışıyorlar mı?
Abim ve ablam çalışıyor. Benden küçük iki kardeşim var. Onlar hala okuyorlar.
Çok iyi. Kimle geldin?
Ablamla beraber geldim.
Merve Hanım.
Evet.
Nasılsın Merve?
Merhabalar. Teşekkür ederim. Sağ olun. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederim. Tanıyalım seni de biraz.
Eee, Merve Tuğba adım. Ablasıyım. Matematik öğretmeniyim ben de. Ben de Diyarbakır'da yaşıyorum. Birlikte geldik.
Güzel şehirde yaşıyorsunuz.
E, güzeldir, evet.
Kıymetini bilin.
Seviyoruz.
Ben de çok seviyorum Diyarbakır'ı. Evet.
Eee, yani, ımm, güzel bir anı olsun, daha sonra hatırlayacağı güzel bir anı olsun istiyoruz sadece. Umarım güzel geçer.
Umarım. Keyfini çıkaracağız.
Anın tadını yaşamaya çalışıyorum.
Bence de. Bence de. Keyfini çıkaralım. İnşallah para da kazanırsak ne güzel olur.
İnşallah.
Değil mi? Peki teşekkür ederim. Hoş geldin.
Teşekkür ederim.
Hazır mısın Caner?
Hazırım.
Kuralları biliyorsun.
Evet.
Ve milyoner başlıyor. iki bin lira değerindeki ilk sorumuz geliyor Caner. Başkalarına karşı saygılı ve kibar davranma anlamına gelen hangisidir? A. Nezaket. B. Meziyet. C. Mazeret. D. Rehavet.
A. Nezaket. Son kararım.
beş bin lira değerindeki ikinci sorumuz geliyor. İlk baraj sorusudur. Hangisi çikolata, şeker, su veya sütle yapılan bir sıcak içecektir? A. Viola. B. Şokola. C. Pirzola. D. Karyola. Çikolata, şeker, su veya sütle.
Seyirci joker hakkımı kullanmak istiyorum.
Seyircilerimiz için soruyu tekrarlıyorum. Hangisi çikolata, şeker, su veya sütle yapılan bir sıcak içecektir? A. Viola, B. Şokola, C. Pirzola, D. Karyola ve cevaplama süresi olan on saniye başladı. Ve seyircilerimiz yüzde seksen oranla B şıkkını işaretlemişler.
Seyirciye güveniyorum. B. Şokola son kararım.
Caner, zaten diğer şıklara baktığında çok alakasız değil mi?
Viola'yı tam kestiremedim.
Violonsel.
Heyecan yaptım.
yedi bin beş yüz lira değerindeki üçüncü soru geliyor. İşkoliklere takılmak için kullanılan ve postacıya izin vermişler şeklinde başlayan sözün devamında söylenen genellikle hangisi olur? A. Hawaii'de tatil yapmış. B. Karayiplere yelken açmış. C. Çıkmış mahalleyi dolaşmış. D. Himalayalara tırmanmış.
C. Çıkmış mahalleyi dolaşmış son kararım.
on bin lira değerindeki dördüncü soru geliyor. Bu sesli bir soru. Önce stüdyomuzdaki sesi dinleyeceğiz Caner. Ondan sonra soru gelecek. Dinlediğiniz Here I Am adlı şarkıyı seslendiren kimdir? A. Sertab Erener. B. Nilüfer. C. Reyhan Karaca. D. Şebnem Ferah.
Sertab Erener'le Şebnem Ferah arasında kaldım ama yüzde elli şan- joker hakkımı kullanmak istiyorum.
Sevgili seyirciler, yarışmacımız yarı yarıya jokerini kullanmak istedi. Bu durumda yanlış olan iki seçenek devre dışı kalacak. A. Sertab Erener, B. Nilüfer.
A. Sertab Erener son kararım. Bilmeme rağmen, bilmeme rağmen heyecan yaptım.
Çok karakteristik Sertab'ın sesi aslında.
Evet.
Hemen bildin de biraz böyle panik mi yaptın?
Olabilir.
Çok değerli bir jokerimiz gitti.
Evet.
Sağlık olsun. Peki yirmi bin lira değerindeki beşinci soru geliyor. Caner. Hangisinde geziniyorsanız bir çeşit kapalı çarşıdasınız demektir? A. Apron, B. Hipodrom, C. Amfiteyatr, D. Bedesten.
D. Bedesten son kararım.
Bunu biliyor olman lazımdı zaten. Diyarbakır'da var mı?
Var. Diyarbakır'da kapalı çarşı var.
Ne denir? Bedesten denir.
Bedesten.
otuz bin lira değerindeki altıncı soru geliyor. Stansted, Luton, Gatwick ve Heathrow hangisinde bulunan havalimanlarıdır? A. Paris, B. Tokyo, C. Londra, D. Kopenhag.
Konuda bir bilgim yok. Telefon joker hakkımı kullanmak istiyorum.
Jokerlerimizi görüyoruz. Sait Mirza Bahçıvancı, Baran Köseoğlu, Talip Akyıl.
Sait Mirza Bahçıvancı'yı arayalım.
Neyin olur?
Abim.
Sait iyi akşamlar.
İyi akşamlar Oktay Bey.
Oktay Kaynarca ben. Merhaba, nasılsın?
Teşekkür ederim. Sağ olun. Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Evet, tahmin ettiğiniz üzere Mehmet bir Mehmet Caner bir soruda takıldı.
Evet Mehmet Caner.
Umarım yardımcı olacaksın.
Umarım yardımcı olacağız.
Evet. Şimdi sizi Soruyla birlikte otuz saniyeliğine baş başa bırakıyorum ve süre başladı.
Teşekkür ederim.
Stansted, Luton, Gatwick ve Heathrow hangisinde bulunan havalimanlarıdır? Paris, Tokyo, Londra, Kopenhag. Gatwick hangisinde bulunan havalimanlarıdır? Paris, Tokyo, Londra, Kopenhag. Luton Havalimanı. Paris, Tokyo, Londra, Kopenhag.
Londra, Londra, Londra.
Teşekkür ediyorum.
Rica ederim canım.
Yine bildiğim bir soruda aslında. C. Londra son kararım.
Hangi dilde yazıldığına dikkat ettin mi?
Siz söyledikten sonra aslında kelime yapısına baksan Londra olmalı.
Hepsi İngilizce değil mi? Tokyo'ya baktığında, Kopenhag'a baktığında, Paris'e baktığında başka dille yazılıyor olması gerekiyordu. Yani bilmiyor bile olsam bu havalimanlarını bu sorunun içerisinden çıkabilirdik Joker kullanmadan. Evet Caner. Sırada elli bin lira değerindeki yedinci soru olan baraj sorusu var ve soru geliyor. Ayağıma prangalar taktılar. Gözlerimi dağladılar, yaktılar. İki koldan bir alnımdan çaktılar. Çarmıha gerdiler sensiz iki gün dizelerinin şairi kimdir? A. Hakan Taşıyan, B. Müslüm Gürses, C. Cemal Safi, D. Ahmet Muhip Dranas.
Yani ben Ahmet Muhip Dranas diye düşünüyorum ama çok emin de değilim.
Sana yardımcı olacak bir jokerimiz de yok.
Risk al, al, almalı mıyım? Yani Müslüm Gürses değil diye düşünüyorum. D. Ahmet Muhip Dranas son kararım.
Cemal Safi. Hiç unutmayacaksın bu dizeleri bir daha.
Muhtemelen.
Peki Caner. Teşekkür ediyorum. Diyarbakır'a selamlar.
Ben teşekkür ederim. Aleykümselam.
Bütün arkadaşlarına, çalışan arkadaşlarına selamlarımızı, ailene selamlarımızı ilet bizden.
Onların da çok selamları var.
Teşekkür ediyorum. Seni beş bin lirayla uğurluyoruz. İyi akşamlar diliyorum.
Teşekkür ederim.